Herkese selamlar. Yepyeni bir Elf Hatun bölümüne hepiniz hoş geldiniz. yirmi beşinci bölümdeyiz ve Elf Hatun maceraları kaldığı yerden uzun bir ara olsa bile devam ediyor. En son burada bir mağaraya girmemiz gerekiyordu. Cold Harbor diyordu. Kullan abi, burayı kullanmamız gerekiyormuş. Geldik buraya. Görev yeri burayı gösteriyordu. Buraya ben bir ışınlamayla geldim. Portal yoluyla çok fazla para ödedik ama önemli değil. Buraya geldik şimdi. Ata da bastım. Hızımızı on sekiz yaptım. Staminamızda. Onlarda şu anda yani atımız çok kolay yorulmayacak. Ben birkaç gün yine gireceğim diğer bölüme kadar. Büyük ihtimal bir ay sonra bir bölüm daha paylaşırım. Yani Mayıs'ta bir bölüm daha gelebilir belki. Çünkü şu anda bitirmem gereken bazı oyunlar var. Onlardan sonra büyük ihtimal ilgileneceğiz onunla da. Nereye geldik? Ne yapacağız? Burası neresi? Daha ilerleyeceğiz herhalde. Şuraya doğru gitmemiz lazım. Nereye gidiyoruz oğlum biz böyle? Senle mi konuşmam lazım?
We can find room, depending on your destiny.
Admiri Domination'a gitmemiz gerekiyor.
Tell me.
Evet, Auridon. Evet, görevimiz orada. Oraya doğru gidiyoruz. Oğlum ne yolculuk ettik ya? Bu görev cidden nerede? Buradan kadar da bayağı bir uğraşacağız sanki. Oradan oraya, oradan oraya yolculuk yaparak gideceğiz. Uzun bir bölümde olmayacak bu arada. Görev yeri nerede? Görevimiz. Abicim ne yapıyoruz biz böyle ya? Bu görev cidden nerede? Allah Allah. Bu görevin nerede olduğunu çok anlayabilmiş değilim. Nereye, nereye işaret attım ben? Nereye doğru gitmem gerekiyor? Şuraya doğru gideceğiz herhalde. Çok farklı bölgelere geldik. Buradaki görevleri de yapacağız bu arada. Daha sonra da seviyemizi ve bazı silahlarımızı falan kastıktan sonra geleceğiz. Buraları da halledeceğiz. Buradaki zorlu görevler var. Kurt kafatasları var. Bosslar var. Ortak bazı online oyuncularla bile girebildiğiniz savaşlar var. Canlı yayınlarda mağaralara da girmiştik. Çok zor mağaralar yapmıştık. Onları da yapacağız ilerleyen zamanlarda. Ama şu anda bu karakteri bir güzel seviyelere, güzel yerlere getirmemiz lazım. Bu arada sanırım geldik, evet. Oh be. Gir abi. Yine bu Mehdi'nin yanına mı gidiyoruz abi? Kendini peygamber diyen, aynen onun yanına geldik galiba. Gene beni bir yere mi ışınlayacaksın? Bir portal açıp beni oraya mı göndereceksin? Ne yapacaksın? Bir yere mi ışınlayacaksın? Ana göre ana görevdeyiz şu anda. Onu oynuyoruz. Bu arada bilginiz olsun. Farklı bir görev almak istemiyorum. Şu anda güçlü değiliz. Buradaki görevler bizim için yeni başlayan için biçilmiş kaftan. Onlara gidersek sıkıntı olabilir. Aynen. Bu arada portaldan gideceğiz. Git abi. Hiç bekleme. Konuşacağımız da bir şey yok zaten. Castle of the Worm. Bakalım. Dediğim gibi çok uzun bir bölüm olmayacak. Mayıs'ta da yine ortalara doğru bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yine bölüm gel getirmeye çalışacağım.
You appear to have arrived in the wretched squalor, a shanty town.
Insight. Hmm.
As luck would have it, Mannimarco, you're the hero.
Anlat abi sen. Bul diyor. Hmm. Bulmanın yolunu göster diyor. Lyris'le bir konuşalım.
What a scheme. Improvise Subtlety and
Başlayalım abi. Benim için beklemek pek de mantıklı değil. Şuradan gideceğiz herhalde. Regent Square. Hmm, ne arıyoruz? Castle. Pekala. Şu arada bu arkadaşlar bize dalmıyor değil mi? Dalmıyor. Pekala. Oradaki Famazlar adında biriyle konuşmamız lazım.
Famazar's people have a saying, feet first.
Castle'ı söyleyelim.
That is the
Herhalde biri yok. Bununla konuştuk. Şimdi şurada bir yer daha var.
Why am I not surprised to find Cadwell here? He certainly does get around.
Bir dakika. İçeri mi gireceğiz buradan? Galiba. İçeride bulacağız. Castle'ın burada bir yerlerde olduğunu söylüyor. Castle ne abi? Ne var? Tak. Konuşacağım da. Bu adamlar da kim? Neyin nesi bu adamlar? Bu adamlar neyin nesi? Ne oluyor be? Git uzak dur. Uzak dur. Benden uzak durun. Hayır. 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 Oo. Olmadı bak. Ya oğlum benim kılıcım çok kötü harbiden ya. Benim güzel bir kılıç bulmam lazım. Gerçekten benim kılıç bulmam lazım. Bu kılıç çok kötü. Aslında kötü yani. Ben belki de kılıçla oynamamalıyım. Kılıca aşina değilim yani. Farklı bir şey denemeye çalışıyorum ya. O yüzden pek aşina değilim.
Intruders!
Şu adam e, herhalde bize dalmıyor pekala. Birini hallettik zaten. Yapma abicim yapma. Oradan bana bir şey yapamayacaksın zaten. Bunu biliyorsun sen de. Ne var lan? Bağıra bağıra geliyorsun önüme. Düştü yere. Vur vur. Vur şuna. Vur abi, vurabildiğin kadar vur şuna ya. Bir şeyler yapıyoruz. Ne yapıyoruz bilmiyorum da bir şeyler yapıyoruz şu anda. Vur. Can veriyoruz kendimize. Pekala can vermek iyi. Bunu keşfetmem iyi oldu. Lan biraz daha önce keşfetseydim bunu ölmezdim. Başka biri daha geldi. Al bundan bir şeyler. Sen nesin? Zombi mi? What? Ya oğlum gidin. Allah Allah, habire bir şey geliyor. Altın. Onu da alayım. İşime yarayabilir belki. Eyvallah. Sen de konuşabilir miyiz Cadwell artık?
I say,
Ya ne oluyor? Ya oğlum bak. Bir gidin lan. Bir gidin lan. Şurada bir konuşma yapacağız. Hemen geliyorsunuz. Ne var sende? Alayım onu da alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum ki. Dolu envanter. O da birine bir şey de satmam gerekecek. Cadwell.
I say, wherever the forces of evil prevail, you better got to try.
Burada ne yapıyorsun sen? Castle'ı arıyorum. Castle'a girme yolumu arıyorum. Mağara galiba. Arnold Çağır. Evet, onu da kurtarmaya çalışıyoruz.
Grounds, they're practically positively brimming. I see, I see.
Eyvallah Sir Cadwell.
That might be our best chance to get inside.
Şimdi sistem diye bir şey var. Dışarı çıkacağız. Sisterne gitmemiz lazım. Sistem nerede? Şehrimin dibine koymuşlar yine. Ata binebiliyor muyum? Binemiyorum. Çünkü bir savaştayım. Beni sokuyorlar. Bu savaşa benim haberim olmadan neden dahil oluyorum ben de bilmiyorum. Buradaki arkadaşların hepsi bizim üzerimizdeki eriyecek ki geliyorlar. Hiç iyi bir haber değil bu. Eyvallah eyvallah. Oğlum koş. Aç kapıyı aç. Aç gir içeri.
Şimdi Kazbal'ı burada buluştuk. Konuşalım. Bakalım neler biliyormuşsun.
You keep up nicely. I can't...
Evet sonra.
This whole bloody...
Hadi yapalım.
Well, most of the doors in here are... Well, I could handle the Tinker Room, but you
Tamam ben hazırım ya. Bu oyuna hazırım. Yapalım. Yapalım şu işi. Ne yapacağız?
Onward! Ha ha!
Cadwell'i takip edeceğiz. Yürü Cadwell. Arkandayım. He, bunları öldür diyorsun değil mi abim? Hemen halledelim. Allah! Yatırdı beni, yeme beni. Kim yatırdı? Cadwell'i mi? Lan bırak lan. Yatırdı birini gene ya. Oğlum bıraksanıza ya. Cadwell bize lazım. İlla bunları öldürmemiz lazım. Bunları sol tıkla bloklarsanız sizin üzerinize atlamıyorlar. Ama bazen geç kalırsanız üzerine atlıyorlar. Ölsen abi. Evet üzerine atlayabilir bak. Şu an üzerime atlayabilir. Devam et. Nereye gidiyorsun oğlum? Geriye niye döndün? Geride bir şey yok. Bunları illa bana öldüreceksin mi? Hepsini öldürmesek mi oğlum ya? Devam et. Evet devam et. İlerle. Ya onu niye uyandırdın abicim? Ona devam etsene. Sinsice devam et işte ona. Daha iyisini yapabiliriz aslında ama neyse. Geber nerede olsa. Bunda bir şey var mı? Yok. Bunları almaya gerek yok. Kazba Efendi yürü. Yürü yürü. Oğlum her dakika birileri savaşacağız herhalde. Şimdi bu da durdu. Al abi. İlla öldüreceğiz. Pekala. Ben şikayet etmiyorum. En azından seviyem yükselecek. Daha diğerlerini çağırmayın ama yakındakileri çağırmayın. Kadir Efendi geri niye dönüyorsun acaba? Ya geriye niye dönüyorsun oğlum? Öldürüyoruz geri dönüyorsun. Ne oldu? Emin olmak için mi? Yola emin olmak mı istiyorsun? Yoksa sen de bilmiyorsun. Corpse Terror. E, Allah. Bu bir şeyler e, fışkırıyor diye biliyorum. Aynen öyle. Fışkırıyormuş. Doğru biliyormuşum. Ne var lan? Ne oldu? Şaşırdın değil mi? Şaşkın. Allah. Al bunu. Arkandan vurdum da pek bir işe yaramadı sanki. Ya böyle bir sınıf oynamaya çok alışkın değilim bu arada. Yani çok iyi oynadığımı sanmıyorum. Ben genelde büyücüyü daha iyi oynuyorum. O karakteri canlı yayınlarda ilerleteceğiz bu arada. Ne zaman açıyoruz onu emin değilim ama canlı yayınlarda ilerleyeceğiz. Burada ne yapacağım?
Don't worry, this will get you inside with a minimum of fuss.
Onları kapatacaksın herhalde. He anladım tamam. Kapat abi. İleri. Buradaki suları mı kapatıyorsun? Ya da buna benzer şeyleri mi? Buranın koruyucusu musun sen? Aa geber o zaman. Pekala. İleriden üzerimize bir şey gelecek sanki. Gel abi sen onunla ilgilen. Ben şu Deathlock'la ilgileneceğim.
One more after this one.
Tabi diğeri üzerime gelmezse şurada ileride biri daha var. Oğlum onu niye çektik ya? Öyle bir şey istemiyordum. Neyse şunu bir öldürelim. Şu küçük parçayı hemen öldürürsek çok daha rahat bir şekilde kurtulabiliriz bu şeyden. Kendime can verdim. Ne oluyor orada? Bir şeyler oluyor. Onu blokladım ben bir. Şöyle dalıyorum. Her tuşa basıyorum. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Şu anda dalıyoruz. Allah ne verdiyse şu an bana bir şey yapamıyor. O alev parçalarını gönderiyor ama çok da fazla bir şey yapamıyor. Envanterin dolu. Envanter doluysa işe yaramayan bir şeyleri bırakalım.
This should do it.
Bunu bırakalım. Evet, bunu bırakacağım. Bir işime yaramayan şeyleri tutmaya da pek de gerek yok.
Bunu da bırakalım. Bunu da bırakalım. Ee, bunu da bırakalım. Çok fazla işimize yarayacağını sanmıyorum. Tamamdır. Şimdi alabilir miyiz? Ya daha güçlü olacağını düşündüğüm için bunu alıyorum. Şimdi konuşmamız lazım Cadwell'le.
There you are.
Eyvallah.
A pleasure thinking of thing up at the merest trifle.
Şimdi ne yapıyoruz? Nereye gidiyorsun diye soruyoruz biz ona.
I understand the key indeed.
Pekala. Yine sana teşekkür ettik. Şimdi biz içeri gireceğiz.
Sir Cadwell came through again.
Bunu daha önce yaptım diye hatırlıyorum ama hadi neyse yapalım.
Crazy knight is starting to grow on me.
Benim için pek sıkıntı yok.
Oh no, hear me out. How many thorns does it
Kuleler mi?
Would you shut up?
take to rule an empire?
I'm trying to work here.
Selamlar. Şunları bir halledelim. Burada bir şey yapacağız. Gel, burası bir ritüel ortamı gibi. Şu bölge var ya. Bana ritüel yapılan yeri andırdı. Daha öncesinde hatırlarsınız böyle bir şeyin ortasına da düşmüştük. İşte ileri doğru gitmemiz lazımmış.
You.
Kulelere doğru ilerlememiz lazım. Oğlum Abnurtan nereden konuşuyorsun ya? Dur oğlum, seni kurtaracağız. Ne zaman kurtaracağız ben de bilmiyorum da. Kurtaracağız. Neredesin oğlum?
Oh, good. Another projection of Tharn.
Buradasın. O sonunda bulduk.
Maybe if we ignore
Seni nasıl kurtarabiliriz? Problem nedir?
I was beginning. The door at the top of the tower has sealed with a warded barrier.
Nasıl yardım edebiliriz sana? Anlatsın.
Here's a thought. The fresh Atronach.
Zaten görev yazacak ne yapmamız gerektiğini. Göster yolu. Dört tane o zaman Atronach partisi toplamamızı istiyor. Şöyle bir tanesi burada. Aldık. Ver abi. Bir tanesi buydu.
It takes a lot to make me ill, but this is getting there.
Diğerleri nerede acaba? Burada etrafta gezerek sanırım bulabileceğiz. Kes şunları. Bunları kesersek çok daha rahat edebiliriz. Arkamızdan da biri gelebilir bu arada. Blokla hiçbir şey yapamadı. Şaşkın şu an. Vur abi. Aynen öyle. Alacağım hiçbir şey yok. Ona aslında dalmasa mıydım? Ona dalmana pek de gerek yoktu aslında. Merdivenlerden yukarı. Merdivenlerden yukarı. Sandık mı lan o? Crafting diyor. Onu ben alayım. Belki işime yarar. Merdivenlerden yukarı çıktıkça birer birer bulacağız herhalde. Yakınlarda var mı bir şey? Selam. Ne haber? Seni bir blokladık. Onu yemedik. Şöyle dal abi. Bu çok fazla güçlü değil. O yüzden hemen öldürebiliyoruz. Var mı bir şeyler? İşimize yarar. Altın var. Altın al ya. Altın bizim işimize yarıyor. Altın al. Gerisi kalsın. Şimdi burada da birkaç tane olduğundan e, eminiz. Bu taraflarda birkaçı. Şuraya doğru gideceğim. Bunları hemen keseriz. Rahat. Sıkıntı yok. Zaten yanımızda Lairis gibi bir kadın varken rahat. Güçlü bir kadın. İki tanesi burada. Yan yanalar. Burada herhalde bir sıkıntı olmayacak. Hemen alıyorum. Topluyorum. Aldım. Ne oluyor lan?
Going near the city butcher for a while, I'll tell you that much.
Nerede o? Aa! Yukarıdaymış. Hunter of the Caves. Allah senin cezanı vermeye. Lairis'i yere düşürdü. Uzaklardan kılıç vurursak abi onu öldüremeyiz bu arada. Bunu biliyoruz değil mi? Biliyoruz. Uzaklaş abi. Çok daha güçlü vurmaya başladı. Abi çok sinir ediyor beni ya. Al. Çık yukarı vur ona. Çık yukarı vur ona.
Rylai'nin canı azalıyor bu arada. Kendi üzerime çeksem çok daha iyi olacak. Gel abi bana gel. Sen bana gel. Ne haber? Arkandayım. Geber. Hiçbir şey de vermedi. O kadar savaştık ama hiçbir şey vermiyor. İşin garip yanı. Bunu da hemen topladık. Ver abi. Alamadık ya da alamadık. Al abi gidelim.
Is that a lung?
Bir tane kaldı. O da şuralarda bir yerlerde bak. Yukarı bir merdiven daha var. Yukarıda birkaç kişiyi daha kesmemiz lazım. Burada bir tane büyücü var. Onu bir keseceğiz ilk önce. Bir de Atronach var. Onu bir kesmemiz lazım. Eh. Öyle bir şey yok oğlum. Senin elinde o varsa bizim elimizde de bu var. Ne yapacaksın? O ne yapıyor orada? Geldim yanına dair size hemen yardım edeyim. Çünkü burada bir tane daha arkadaşımız var. Bunu hemen alalım. Bu dirilmeyecek değil mi? Dirilirse bizim için iyi olmaz.
I can't imagine how the worms get used to this.
Evet, ne yapıyoruz? İleri doğru gidiyoruz. Ritüel, aynen ritüel gerçekleştireceğiz. Lan şu ritüellerden oldum olası hiç hoşlanmıyorum.
Not very big, is it? Oh well.
Burada da ritüel kitabı var.
Now, cast the ritual from the...
Onu kullanmamız lazım. Artık şu lanet olası Abnurtan'ı kurtaralım ya. Bakalım bunlar dirilecek, ben size söyleyeyim. O ses de neyin nesiydi? Aa. Beklerken burayı korumamız lazım. Gelen Atronach'ları öldürmemiz lazım.
We'll make a necromancer of you yet.
Ya, öldürmemiz gerekmiyor galiba. Peki. Ben korumamız lazım diye düşündüm. Gidiyor. Nereye gidiyor bu? Fresh Atronach'ı bekleyeceğiz. Herhalde bunda bir olayımız var. Hemen arkama baktım başka bir şey var mı diye. Bu adamı oraya mı sokacaksın? Ne yapacaksın? Atronach'ı oraya mı sokacaksın? Ne yapıyor lan o?
You're not far now. Through the door and to the summit.
Aa, kapıyı açtı ve öldü. Aynen, kapıyı bize açmasını bekledik. Pekala. İlerleyelim abi. İleride bir tane daha kapı var. Şunu kesersek harika olur. Beni ne uğraştın? Ya bırak beni. Oğlum habire geri düşüp duruyorsun. Ne yapıyorsun? Beni öyle öldüremezsin ki. Zorla biraz daha şansını. Gold'ları almaya devam. Şu kapıdan geçebiliyor muyuz da baktım. Geçebiliyormuşuz oğlum. Niye geri döndük ki? Aç kapıyı. Neredesin Abdurtan? Peşinde koşuyoruz oğlum ya. O da neyin nesi? Siz nereden çıktınız lan? Orada bir portal var sanırım. O portalı biz de kullanabiliyor muyuz? Büyücü kaçma, gel buraya. Biz de büyücüyüz oğlum. Biz bu yollardan çok geçtik. Bu arada görevleri tamamlıyoruz. Günlük görevler mi var bilmiyorum da. Oo, gelenler var. Gelin. Şimdi canım benim, gelin. Artılar hallederiz. Aa, ne oldu lan? Ne yapıyorsunuz ya siz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Beni sinirlendirmeyin lan. Al bunu sen. Oğlum bana büyüyorsun. O sen hayırdır ya? Şuna bir şeyler düştü. Altın. Oo, güzel altınlar var. İleride bana onu mu attın sen? Sen Allah cezanı vermeyi. Sen bana onu nasıl atabilirsin? Al bunu.
Geberdi. Pekala. Pardon, seninle konuşmak istemiyorum. Ben şurada arkadaştan bir şey var mı diye baktım. Hayır yok. İleri. Armor tam buralarda bir yerlerde. İleride galiba. Aynen gördüm.
Begone, insufferable worms. I'm working as fast as I
Bu arkadaşları öldürmemiz lazım. Bu arkadaşı öldürmeden seninle konuşamam. Bekleyeceksin azıcık daha. Geberin. Arkama geçti. Gördüm. Oğlum şu kılıcı da sevemedim ama bu karakteri de bu şekilde oynamamız lazım. Çünkü bu tank karakter. O yüzden alışmamız lazım.
So, we meet in person at long last.
Eyvallah. Seni kurtardık mı şu anda?
And not a moment. A fair question.
Ne?
The Amulet of Kings is the key to everything.
Ya hay senin...
Why do you think he kidnapped Sahasrahla?
Onları bulmamızı istiyor şimdi. Onları bulmayı denemelisin.
Precisely. With the amulet, I'd love to discuss.
Allah kahretsin ya. Bekle diyor. Neyi bekliyorum? Mannimarco mu? Mannimarco da ne? O da ne abicim?
Now, now, Tarn. No telling my secret.
Şimdi Tanrı diyor. Kaçamazsın mı? O benzer bir şey mi dedin?
Go to your room, Abner. I will deal with you shortly.
Gel abi.
Ah, dear Lyris, your old position at the Foundry is still available.
Lyris'i de gördü. Eski pozisyonunu biliyorum tarzında bir şeyler söylüyor sanırım.
We even give you your own set of unbreakable clothes.
Savaşacağız. Sen de savaşacağız. Gel, ne yapıyorsun?
And you, thorn in my side, the pebble in my shoe.
Sonra mı özenmeye çalışıyorsun orada? Aa, yalnız bir şeyler mi gönderiyorsun sen?
I will
Ha, bunları göndereceksin. İlk önce bunları gönderip beni çökertmeye mi çalışacaksın?
I only test your limits.
Peki dene. Dene canım ya, dene. Bakalım yapabilecek mi? Olabilecek mi? Oldurabilecek misin? Başaramazsan bitsin oğlum yani. Beni öldürmeyi başarabilecek misin? İskeletlerle olmaz o. Benim de iskeletim var. Göndereyim mi sana? İn de sana iskeletimi göndereyim. O şu an şarj oldu. Gel. Gel şimdi.
Infuriating.
Bizi mi sınıyorsun?
The process drains the energy from most victims, yet you keep fighting.
Beni sınamanı sana önermem. Gene gönderdin gene mi? Daha fazlasını mı? Allah senin cezanı versin. Kendi gelemiyor ya. Korkan tekisin oğlum sen. O daha fazlası gelmeye başladı. Her yerden geliyorlar. Gönder gönder. İskelet gönder. İskelet avlarız ama kendin gelme zaten. Teşrif etme. Sen gelsene. Sen niye gelmiyorsun manyak? Bu kadar mı korkuyorsun lan bizden, bizim gücümüzden?
Strength to fight.
Dahası geliyor. Gönder.
How much more can you take, I wonder?
Bırak lan. Ne yapıyorsun lan? Ruhumu almaya çalıştı o. Allah'ın cezası. O da ne ya? Bone Colossus getiriyor şu anda. Sen getirirken biz onu çoktan yok etmeye başladık zaten. Sağ kendi adamı sana dalıyor ya şu anda. Şu an benim için sıkıntılı olan bu iskeletler değil. Şu Lyris'e dalıyor bu arada. Şunu bir halledebilirsem Lyris dikkatini kendisine doğru çekmeyi başarmış ama o dikkati kendi üzerime almam lazım o. Aman. Can ver, can ver, kendine can ver hemen. Gebermesini bekliyoruz. Geberecek. Bone Colossus gönderiyor bir de Allah'ın cezası. Daha ne göndereceksin acaba? Eee ne var daha ne göndereceksin?
Mannimarco, you dare attack the Chancellor of the Elder Council?
Ha. Amrutan bir şey yapsana izleyeceğine. Arkamıza geçiyorsun. Evet, ben de bundan bahsediyorum işte bu.
His power wanes, Vestige.
Güç savaşına döndü lan burası.
Strike him down while his attentions are on me.
Vay anasını satayım. Ne yapmam? Bir şey mi yapmam gerekiyor benim?
Dare you betray me, Guard?
Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan şimdi. Ehe gel buraya. Aynen gel buraya gel gel. Nereye kaçsın lan? Şerefsiz. En azından dalmayı denedim ve daldım. Herif sinirimi bozdu manyak.
He will not remain dead because Mannimarco has delusions of First things first, we need to get out of here.
Şimdi sana nasıl yardım edebilirim? Sorun ne? Sorun hızlı hızlı anlat sen bize. Ya yaşıyor musun onu göster.
We certainly can't.
Yaşıyor musun onu anlayamadım. Tower Summit. İlerliyoruz. Bu mağarada ilerlemeye devam edeceğiz galiba anladığım kadarıyla. Pekala. Ne oldu lan?
Hmm, I'm shocked your lack of education and repeated blows to the head haven't dulled your wit, Dragonborn.
Bir saniye oğlum, biri konuştu benimle de ne olduğunu anlamadım. Laris mi konuşmayı denedi galiba? Beni yolumdan niye döndürüyorsun oğlum? Şöyle mağaranın içlerine doğru kat ediyorum ben. Burada Cadwell'le konuşmam lazım.
Hello again. Need a way out?
Cadwell. Konuşalım. Cadwell neredesin Cadwell?
Open in just a moment.
Hangi cehennemdesin? Açsana lan kapıyı ha. Gel konuşalım.
Arkay preserve us, you're as... Well, it's what I do. Come with you?
Sana ne söyleyebiliriz?
You mean leave Cold Harbor? Well, I, I don't know. It's been a very long time since I've seen the world I left behind. Do you, do you think it's wise?
Ya vallahi peygamberin yolunun daha iyi olduğunu söyleyeceğim. Sana iyi şanslar.
Oh, that wouldn't do at all.
Ben buradan devam edeceğim. Tercih ettiğim yolu peygamberin yolu oldu. Onun yolunu tercih ettiğimizi gösterdi kendisine. Yani sana nasıl güvenebilirim ki oğlum? Sen bana yardım etmiyorsun ki. Allah! Bismillah, ne oluyor lan? Aşağı düştük. Oha. Bunu beklemiyordum bak yalnız. Pekala. Ben burada bölümü sonlandırayım en iyisi. Çok güzel bir yerde sonlandırıyorum. Buradan devam edeceğiz.
Quickly! I've opened another portal.
Belki de bu ay içerisinde de bir bölüm daha gelebilir.
Hurry!
Bilginiz olsun. Belki sürpriz yapabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.